Yaklaşık bir 12-13 gün önce İdlib kırsalından tekrar bir hareket başlattı muhalif gruplar rejime karşı. Ve çok hızlı bir şekilde işte Halep alındı, Hama, Humus ve en sonunda artık Şam özgürleşti, rejim düştü, Esad kaçtı. Henüz tabii onların tabiriyle devrim bitmedi ama neticede bütün Suriye toprağını özgürleştirmek istiyorlar. PKK ile bir savaş devam ediyor. Bu süreç başladığında tabii bizim de orada olmamız gerekiyordu. Çünkü derneğimizin kuruluş amacı zaten savaş bölgelerindeki soydaşlarımıza yardım etmek. Ve savaşın hızlandığı dönemlerde de orada olmamız gerekiyor. O yüzden bu son süreç içerisinde iki kere gitmek durumunda kaldım Suriye'ye. İlki Halep kurtulduğu gün oradaydım ben. Ve üçüncü günde içerisine girmek nasip olmuştu. Bir de en son işte geçen hafta gidip dün döndüm. Şam, Hama, Humus o taraflara gitme şansım oldu bu sefer de. Her zaman gibi buradan gönüllü arkadaşlarımızla birlikte gittik. Tabii ki bizim Çobanbey'de kültürümüz var. Orada hani gittiğimiz zaman yabancı bir yerde değiliz. Kendi binamızda kalıyoruz ve işte yardım faaliyetlerimizi oradan idare edip hem de oraya git gel olarak devam ettirebiliyoruz. Bizim bölgelerden bizim bölgeler derken yıllardır olduğumuz Fırat Kalkanı, Afrin gibi bölgelerden bahsetmiyorum. Yeni kurtarılan yerlerden isterseniz kısaca bir anlatmaya çalışayım yaşadıklarımızı. Özellikle Halep'ten ve Şam yolu üzerindeki karşılaştığımız Türkmenlerden. Halep'in daha önce de gitmiştik Halep'e ama işte muhaliflerin olduğu kısımlarda oluyorduk biz her zaman. Şimdi bizimle daha önce irtibata geçememiş Türkmenlerin olduğu bölgelere gitme şansımız oldu. Yıllardır rejimin baskısı altında yaşayan Türkmenlerle konuşma şansımız, onlara ulaşma şansımız oldu. İlk başta tabii ciddi bir korkuyla karşılıyorlar bizi. Yolda güvenlik tam olmadığı için açıkçası yardımları biz arabanın içerisinden dağıtıyoruz. İnmemeye çalışıyoruz o ilk gidişimizde. Çünkü daha yeniydi olay. 2-3 gün olmuştu Halep kurtulalı ve içeride hala düşman unsurları mevcuttu. PKK da hala orada, şu an bile orada. Rejimin şebbiyaları da hala şehrin içerisinde. O yüzden inmiyoruz araçtan. Camdan yardım etmeye çalışıyoruz insanlara. Ve gittiğimiz bölge hep Türkmen mahalleleri. Ve ben biliyorum ki yani oradaki insanların hepsi Türkçe biliyorlar. Evlerinde Türkçe konuşuyorlar ama bu Baas zihniyeti yıllardır Suriye'de Türkçe konuşmasını yasaklamıştı. Dışarıda o yüzden insanlar Türkçe konuşmuyorlardı. O insanların da Türkçe bildiğini ama konuşmayacaklarını tahmin etmiştik giderken. O yüzden yanımdaki arkadaşlar da özellikle şeyi söyledim. Yani Türkçe selam verelim ve Türkçe cevap vermeseler bile ısrar edelim. Ve hakikaten de öyle oldu. Yani ilk başta biz arabayla yanaşıp da merhaba nasılsınız dediğimizde insanlar donup kalıyorlar. Türkçe bilmiyor musunuz dediğimizde insanlar genelde yok diyorlar. Yani Türkçe cevap veriyorlar. O anın heyecanıyla, çünkü sokakta adam düşünsenize 20, 25, 30 sene sonra ana dilini duyuyor ilk defa sokakta ve bunun bir tuzak olabileceğini düşünüyor muhtemelen. Önce reddediyor insanların tamamı ama istisnasız tamamı yani. Önce Türkçe bildiklerini reddediyorlar ve daha sonrasında özellikle yaşlılar ağlayarak Titreyerek ve bize Türkçe cevap vermeye başlıyorlar. İnsanlar dediğim gibi ağlayarak inanılmaz duygusal bir şekilde Türkçe konuşmaya başladılar bizimle. Hepsi öyleydi. Hiç verdiğimiz yardımın derdinde değillerdi. Yani Halep'te ekmek ve su olmamasına rağmen biz ekmek götürmüştük ilk gittiğimizde. O insanlar aç biliyoruz. Yani zaten rejim bölgelerinde ekonomi de çok kötü durumda. Savaş öncesi mesela, yani bu son Halep'in kurtuluşu öncesi memur maaşları 450-500 lira civarında ki orada gıda fiyatları Türkiye ile aynı. Yani insanlar nasıl bir ortamda yaşadığını anlayın. Ve biz onlara ekmek götürmüş olmamıza rağmen onların derdi o ekmek değildi Türkmenlerin. Tamamı Türkiye'den gelen birileriyle konuşabilmek, bize dokunmak, bize sarılmak, öyle bir ortam içerisinde geçti Halep'teki günlerimiz. Ama daha da acısı bu son gidişimizde Şam yolculuğu oldu. Çünkü Halep'in ötesinde, Halep merkezde de aslında öyle ama ötesinde özellikle Humus Türkmenleri Türkçeyi büyük oranda unutmuşlar artık. Orada asimile olmak üzere. Yani Türk olduklarını biliyorlar ama Türkçe bilmiyorlar. Göğsümüzdeki Türk bayrağını görünce koşarak gelenler, boynumuza sarılanlar, neredeydiniz diyenler, sürekli bunlarla karşılaştık. Özellikle giderken gece gitmiştim ben. Ve az önce de size bahsettiğim gibi yol boyunca bunların tamamı bir kısmı Türkmen, bir kısmı oradaki Araplar bize isimler yazıp verdiler. Sednaya Hapishanesi'nde kaybettikleri ya da ulaşamadıkları yakınlarının isimlerini yazıp verdiler. Ama özellikle Türkmenlerden, yani özellikle Türkiye ile ilgili çok sorular aldık. Şey diyen bir amcamız oldu, o beni çok duygulandırdı. Dönüşte, Şam dönüşü bir lokanta gibi bir şey durduk yol üzerinde, bir yemek yiyelim diye. Amca biraz böyle çekinerek, korkarak yanındaki korumamla önce Arapça konuştu. Hani izin istedi benimle konuşmak için. Dedim çok korkuyorlar çünkü. Yani rejimden bir baskı görmüşler. Bizim de o şekilde davranacağımızı düşünüyorlar diye tahmin ediyorum. Masamıza buyurduk tabii. Oturdu. Lokantanın sahibi işte şey anlattı bana. Savaştan önce Türkiye'den oraya, o lokantaya Türk turistlerin gittiğini ve onların işte mercimek çorbasını çok sevdiklerini, acaba tekrar gelirler mi, ona göre hazırlık yapmaya başlayalım dedi amca. Dedim amca sen Türkmen misin dedim. Durdu, Arapça konuşuyor ama bu noktaya kadar hep Arapça konuşuyor, bana tercüme ettiriyor. Ben Türkmen misin diye sorunca durdu. Dedim eminim bak sen Türkmensin ve Türkçe de biliyorsun deyince amca gözünden böyle damla düşerken Türkçe konuşmaya başladı ama Türkçesi çok bozuk artık o taraftaki Türkmenlerin. Bir taraftan tabii yeni kurtulmuş olmanın heyecanı var. Yani ne olduğunu insanlar henüz farkında değiller. O kadar hızlı gelişti ki olaylar. Nasıl oldu, nasıl, şu anki durum ne, orada kim güçlü, kim haklı, kim haksız. İnsanlar bunu tam bilemiyorlar. Ve ne tepki vereceklerini bilemiyorlar ama dediğim gibi Türk bayrağını görmek müthiş bir heyecan veriyor. Sadece Türkmenlere değil aslında, bölgenin tamamına, gördüğümüz insanların tamamına. Tepki gösterenler de var. Hani bu da çok doğal. Neticede rejim yanlısı az sayıda da olsa yerel halktan gerçekten o işe inanmış, Esad'a inanmış insanların olmasını bekliyorduk biz giderken de, olacak diye bekliyorduk. Böyle büyük bir tepki gösteremiyorlar tabii ki ama mesela Türk parası almam diyen çıkıyor esnaflardan. Bizimle işte kesinlikle irtibat kurmak istemeyenler oluyor. Çünkü daha 2-3 gün olmuş Onlar da özgürleştiklerinin aslında bir baskıdan kurtulduklarının farkında değiller ama inşallah zaman içerisinde Türkiye orada olduğu sürece özgürlüğün tadını aldıkça da onlar da Türkiye'yi sevecektir diye tahmin ediyorum. Şam merkez bu Suriye'nin özgürleşme sürecinde hiçbir savaş görmedi. O yüzden oradaki insanlar açıkçası savaşın içinde de değiller. Şehir gayet sağlam, hiç vurulmuş dökülmüş bir yer yok Suriye'nin geri kalanı gibi. Şimdi 14 yıldır değil 10 yıldır yaklaşık ben Suriye'nin değişik bölgelerindeyim. Savaş olan bölgelerindeyim. Hiç daha önce görmediğim bir Suriye ile karşılaştım. Benim için de gerçekten büyük sürpriz oldu. Böyle şaşkınlık içerisinde gezdim Şam sokaklarında. Gayet güzel bir şehir. Her şey sağlam. İnsanlar normal yaşantılarına devam ediyorlar. Etrafta HTŞ çok fazla aslında belki de bilerek yapıyor bunu. İnsanları rahatsız etmemek adına çok bir kontrol noktası da kurmamışlar. Yani tek tük şehrin girişinde ve çıkışında, girişlerinde var kontrol noktaları. İçeride de işte tek tük araç görebiliyorsunuz. Normal hayat devam ediyor. Bizi gördüğü zaman insanlar tabii önce diğerleri gibi heyecanlanıyorlar. Neticede hiç bugüne kadar irtibat kurmayan, orada olmayan bir devlet, irtibat kurmayan derken onların görmediği bir devlet, bütün kurumlarıyla artık sahada. Şehir inanılmaz güzel bir şehir. Yani Halep hep böyle anlatılır. Bizim de hani netice misak-ı milli içerisinde Halep. Hep hikayelerimizde, masallarımızda Halep vardır ama Şam yapı olarak da gerçekten jeolojik yapı olarak da çok güzel. Böyle bir tepeden aşağıya doğru iniyorsunuz. Şam'ı görerek iniyorsunuz aşağıya. İnanılmaz bir manzarası var. Ve o dağın üzerinden bir taraf baktığın zaman da İsrail'i görüyorsunuz. Çok yakın oraya. 30-35 kilometre uzakta. Ki son hareketlerle birlikte de biraz daha yaklaştılar. İsrail'de görmek mümkün. Ama şehrin bütün bu güzelliğine rağmen işte sanıyorum insanlarda biraz da bir mahcubiyet ya da pişmanlık var. Bunu sezebiliyorsunuz. Özellikle işte kayıp insanlardan dolayı o cezaevlerinde yaşananların ortaya çıkmasından sonra neticede bu insanlar orada yaşamışlar ve buna itiraz edememişler. Muhtemelen istedik edememişler. İstedikmiş olmalarına rağmen edememişler. Çünkü baskı var, zulüm var. Ciddi bir mahcubiyet var insanlarda, görüştüğümüz, temasa geçtiğimiz tüm insanlarda. Bu eziyeti görüp de müdahale edememiş, itiraz edememiş olmanın mahcubiyeti var. Çünkü karşı tarafta, yani muhalif dediğimiz kısımdaki insanlar itiraz edenler. Onlar işte mallarından vazgeçtiler, canlarından vazgeçtiler, buna karşı çıktılar. Ama rejim bölgesindeki kalanlar bunu biliyor olmalarına rağmen karşı çıkamadılar. Öyle bir mahcubiyetleri var. AFAD'ın görevlendiğini duyunca biz de zaten Suriye'deydik o sırada ve tanıdığımız arkadaşlar buradan. AFAD 72 araçla geldi yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'den. Büyük bir konvoyla geldiler Hatay üzerinden. Biz de onlara bölgeyi ve insanları bildiğimiz için en azından yanımdaki hem tercümanlık yapacak arkadaşlarla yardımcı olmak adına Çobanbey'den yola çıktık ve onlarla Şam'da buluşup hapishaneye birlikte geçtik. Hapishaneye giderken tabii o konvoyun içerisinde dahil olduk biz de aracımızda.
O inanılmaz bir duygu. Yani düşün, 72 tane üstünde Türk bayrağı olan araç, işte çakarları açık ve insanlara yardım etmek için gidiyorlar. İnanılmaz bir coşku vardı yol üzerindeki vatandaşlardan. İşte el sallayanlar, alkış tutan çocuklar, önümüze atlayıp da işte Arapça sizi seviyoruz diye bağıranlar, hoş geldiniz diye bağıranlar. İnanılmaz bir duyguydu tabii ama tabii hapishaneye vardığımızda, hapishane şehrin biraz dışında bir yarım saatlik falan bir yol. Sednaya aslında bir ilçe. Şam'ın bir ilçesi. İlçenin dışına doğru kurulmuş hapishane. İlçeyi de geçtikten sonra artık o kasvetli hava, işte bahsettiğim o ölüm havası sizi bürümeye başlıyor. İlk duvarı açtıktan sonra, çünkü bir kapısı var. Bir 4 tane kapıdan geçiyorsun zaten ana binaya gidene kadar. İnanılmaz bir güvenlik almışlar. Yani tahmin ediyorum en dışta işte görevli olan asker içeride olanları görmüyor, haberdar bile değil. Çünkü 4 tane kapı ve duvarın arkasından sonra asıl ana bahçeye ve ana binaya ulaşabiliyorsunuz. Oraya da geçtikten sonra zaten hayat bir süreliğine duruyor orada. Çünkü inanılmaz bir sessizlik var. Orada çalışma yapan arkadaşlar da, gelen insanlar da sanıyorum oranın havasından dolayı konuşamıyorlar. Alçak sesle konuşuyor herkes içeride. Yani böyle bir talimat falan olmamasına rağmen herkes çok saygılı davranmaya çalışıyor. Orada kaybedilen, öldürülen insanların anısına sanırım. Binanın içerisine girme şansımız oldu. Dolaşma şansımız oldu içeride. Yani zulmün ne demek olduğunu gerçekten orada anlayabiliyoruz. Yüz binlerce insan hiçbir yargılamaya maruz kalmadan, hiçbir şekilde yargılanmadan sadece Esad'a itiraz ettikleri için, rejime karşı belki de itiraz etmediler. Yani rejime karşı çıktıkları düşünüldüğü için tutuklandılar. Ve bu insanlar Sednaya gibi onlarca hapishanede yok edildiler. İşkencelere maruz kaldırıldılar, öldürüldüler ve cesetleri bile ortalıkta yok. Ama binlerce insan da kurtarıldı bu operasyonla. Siz de izlediniz. Hapishanelerin kapıları açıldı. İçlerinde elbette işte adi suçlardan yatan insanlar da vardı. Muhakkak onlar süreç içerisinde tekrar tutuklanacaktır ama kurtarılan insanların %99'u siyasi mahkumlardı. Ve bunların hiçbiri yargılanmadı. Tek bir yargılama yapılmadı. Bu insanların kurtulmuş olması bile o operasyonun bence doğru olduğunu bize gösteriyor. Burada yapılması gereken tabii ki süreç içerisinde devletimize güvenip devletimizin devamında ülkemizin ve oradaki Türkmenlerin faydasına kararlar alınmasını sağlayacağını ummak. Ama dediğim gibi bu hapishaneden kurtulan insanların hele de orada yaşadıklarını gördükten sonra, o yapıda yaşadıklarını gördükten sonra büyük bir kazanım olduğunu düşünüyorum. Neredeyse tamamını gezdiğini düşünüyorum hapishanenin. Sednaya Hapishanesi'nde bizim gördüğümüz kadar, tabii böyledir kesin diyemem ama gezdiğimiz, gördüğümüzde AFAD'daki arkadaşların yaptığı çalışmalardan da biliyorum. Hani öyle gizli bir alt kat vesaire yok ama Ana giriş katı ve 3 kattan oluşuyor. 3 tane de kanattan oluşuyor. 3 tane büyük kanadı var Sednaya Hapishanesi'nin. Kanatların tamamı ortada bir merkeze bakıyor. Alt katlar işte sosyal alanlar, üst katlarda koğuşlar. Bina çok kasvetli ve inanılmaz bir koku var içeride. 9 gün olmuştu ben gittiğimde ki binanın bütün camları kırık ve açık aslında. Yani sürekli bir havalandırma var ama bu koku çıkmıyor. Yani neticede binlerce insan öyle bir yapının içerisinde uzun süredir yaşamışlar, yaşamaya çalışmışlar. İşte nefesleri, kanları, terleri artık o duvarları sinmiş. O kokunun kolay kolay çıkacağını zannetmiyorum oradan. Yapıda çok üzücü şeyler de gördük tabii ki dolaşırken. Şam'ın kurtuluşu sırasında, yani sabah olmuştu olay biliyorsunuz. Sanırım öncesinde kahvaltı dağıtmışlar. Yani bir koğuşta işte 60-70 kişi kalıyor. Ama her koğuşa böyle küçük bir kasenin içerisinde zeytin ve bir rapta, yani bir rapta dediğim 10 parça ekmek vermişler. Koğuşlarda bunlar yerlerde duruyordu çünkü tamamında hep aynısı vardı. Yani kahvaltı dağıtılmış sanıyorum, ondan sonra kaçmış askerler oradan. İnsanlar kahvaltı yapma şansı olmamış. Diğer taraftan şimdi dediğim gibi her taraf beton ama koğuşlarda ranza yok. Çok az birkaç tane böyle 2-3 kişilik küçük koğuşlarda ranza görebildik. Onun dışında koğuşların %90'ında ranza yok. Sadece battaniyeler var. Yerlerde battaniyeler duruyor. Yani insanlar sadece birer tane battaniye verilmiş ve o şekilde orada yaşamaları beklenmiş. Tutuklular şey yapmışlar şimdi, koğuşların alt taraflarında havalandırma mazgalları var. Yani içeriye hava girsin diye. Ve düşün, içerisi çok kalabalık, yani muhtemelen ciddi manada oksijen sıkıntısı yaşıyorlar ama buna rağmen soğuk hava gelmesin diye o mazgalların önünü böyle kıyafetleri örerek kapatmaya çalışmışlar. Soğuk gelmesin diye. Çünkü karşısında komple açık bir cam var. Demir parmaklık var ama cam açık. Şeyi gördük mesela, hapishanenin her tarafında bir ısıtma sistemi yapılmış aslında. Böyle borular geliyor ve havalandırma şeyleri var, sıcak hava üfleyen. Ama bunlar uzun zamandır çalışmadığı şeyden belli, tamamının içinde kuş yuvaları var. Yani kuşlar yuva yapmış oralara. Herhangi bir ısıtma falan yok binada. Şeyi çok aradım açıkçası. Size de bahsettiğim gibi hani çocuklara ait bir iz bulabilir miyiz? Onların kıyafetlerini falan bulabilir miyiz diye, ama sanıyorum Sednaya'nın ana yapısında kalan bir kadın veya çocuk tutuklu olmamış. Yani burası sadece erkekler için kullanılmış diye tahmin ediyorum. Şimdi o kadar insana yemek, yani makul bir yemek çıkaracak bir yemekhane yok. O bariz belli. Aşağıda bir yemekhane var ama yani on binlerce insan, binlerce insan özür diliyorum aynı anda kalıyor orada. Yani o kadar insana işte normal bir öğünü çıkaracak bir yemek yok ki çıkan tutuklulardan da zaten dinlediklerimizde siz de görmüşsünüzdür paylaşılan videolarda. Yani öyle ciddi manada bir yemek dağıtıldığı falan yok işte kahvaltıda bizim de gördüğümüz gibi 2-3 parça zeytin, işte bir dilim ekmek düşüyor kişi başı. Öğlen yemeğinde bir haşlanmış patates veriyorlarmış herhalde. Akşam yemeğinde de ona benzer bir şey. Ki çıkan mahkumların tamamı zaten bir yıldan daha uzun kalanlar artık böyle bir deri bir kemik olarak çıkıyorlar Sednaya hapishanesinden.
O yüzden öyle bir yemek dağıtalım, insanlar beslensin kaygısı yok rejimde. Sadece hayatta kalsınlar ki iddialar doğruysa artık onu tabii bilemiyorum ama organ ticaretinde veya sorgulamalarda bu insanlar hayatta olsun diye beslemişler insanları sadece. Ölmeyecek kadar beslemişler. İşkence noktasında ben açıkçası kendim direkt bir işkence aleti görmedim ama alt katlarda özellikle mahkumların hani diğerlerinden ayrılıp da konduğu hücreler vardı. Bu hücrelerde yani tek kişilik hücreler normalde çok dar yerler, böyle sanıyorum yarım metreye yarım metre yerler, hani insan oturamayacağı kadar küçük hücreler. Ve buralarda duvarlara çünkü çok yazılar yazmış insanlar, tabii ne kadar süre kaldılar içeride bilmiyoruz ama kazılmış duvarlar. Yani aynı hücrenin içerisinde birçok insanın kaldığı o yazılardan, çizimlerden ve belli oluyordu. Ve çıkan mahkumlardan yine dinlediğimiz, öğrendiğimiz kadarıyla zaten işkenceden ziyade idamlar var Sednaya'da. Yani insanlar sistematik bir şekilde öldürülüyor ve araçlarla bir yerlere götürülüyorlar. Artık bir toplu mezara mı gömüldüler, başka bir yere götürdüler, onu bilemiyorum açıkçası. Ama Sednaya'ya girip de oradan çıkamayan benim bildiğim kadarıyla 130 küsür bin insan var şu an için. Muhaliflerin iddiasına göre, yani isim olarak ellerinde olan Sednaya tutuklu olarak götürüp bir daha çıkarılamayan. Bildiğim kadarıyla 2000 kişi çıktı sadece Şam'ın kurtulduğu gün hapishaneden. Geri kalan insanların nerede olduğu bilinmiyor. Yani büyük ihtimalle öldürüldüler hepsi. Oldu, şöyle oldu. Sednaya'nın girişinde o da yine çok üzücü bir şeydir. Birçok aile bekliyor. Yani yakınlarından bir haber alabilmek için orada çalışma yapan AFAD ekibi bir şey bulacak mı, biz bir şey yapabilecek miyiz diye. Ama bu ailelerin bekleyişi de çok enteresan. Dediğim gibi hani rejimin baskısında yetişmiş insanlar olduğu için bizden de korkuyorlar. Böyle kapıdan uzakta durup gözlerimizin içine bakıyorlar. Yani oraya doğru bakıp da bir şey söyler miyiz acaba diye. Ve ailelerin hepsi ellerinde fotoğraf tutuyor. Böyle yakınlarını kaybettikleri işte çocuklarının, eşlerinin artık neyse tutuklanıp da haber alamadıkları insanların fotoğraflarını tutuyorlar ki yani şey zannediyorlar herhalde. İçeride biz cenazeleri görüyoruz. Hani bir cevap verebilir miyiz diye. Bir kısım aileler şey yapmışlar, yapıştırmışlar hapishanenin duvarına bu şeyleri. İşte fotoğraf var, ad soyad ve irtibat numarası yazıyor. Görürseniz arayın diye. Bu insanların bu tavrı bizi tabii çok çok üzdü. Ailelerin arasında bir Suriyeli vatandaş yanımdaki tercümana görüşmek istediğini söyledi. Bağırdı hatta, böyle seslendi, yaklaşamıyorlar ya bize orada. Dedim bir sor bakayım neymiş. Yanımdaki arkadaşımız gitti sordu geldi ve onun mahkum olduğunu öğrendi. Yani Sednaya'dan çıkanlardan biri olduğunu öğrendi.
Ben de çağırdım işte nedir diye sordum. O da en son o şeyde işte olay sırasında çıkarılan mahkumlardan bir tanesiymiş. Şey söyledi işte içeride hani binanın yapısıyla ilgili, odalarla ilgili, yaşananlarla ilgili öğrenmek istediğimiz bir şey varsa yardımcı olabileceğini, orada 3 yıl kaldı yanlış hatırlamıyorsam. 3 yıldır Sednaya'da kaldığını ve daha yeni çıktığını söyledi. Bir de hani arkadaşlarla ilgili bir haber alabilir miyim diye geri gelmiş. Zaten orada oturuyormuş. O kadar ailesi de oradaymış. Onu biz AFAD'daki arkadaşlara teslim ettik. Belki bir şey öğrenirler diye. Onun dışında direkt orada muhatap olduğumuz ama yolda bir de şey oldu. Şam'a giderken bir duyduğumuz benzinlikte yine bu son süreçte çıkan bir mahkum vardı. Akrabaların yanına gelmiş. O an aklını biraz yitirmişti. Yani çok sağlıklı iletişim kuramıyordu. Ne kadar süre kaldı bilmiyorum. Onunla çok bir şey konuşamadık maalesef. Ama oradaki akrabalar işte Sednaya'dan çıkıp geldiğini söylemişlerdi o vatandaşın. Ama dediğim gibi onunla konuşamadık. Yani bir iletişim kuramadık açıkçası. Şimdi Sednaya'nın hem içerisinde hem bahçesinde AFAD ekipleri hem cihazlarla arama yaptılar. Köpeklerle, Türkiye'den giden kadavra köpekleriyle arama yaptılar. Ardından da kepçelerle Sednaya'nın bahçesi kazıldı. Birçok noktada kazıldı. Hatta bir yerde umutlandık açıkçası. Kazılar sırasında bir yapı çıktı ortaya bahçede. Bir oda gibi bir şey. Dedik acaba bir koridorun parçası mıdır falan diye. Onun görüntüleri de yine var. Ama daha sonra anlaşıldı ki o daha eski bir yapının kalıntıları. Sednaya'nın bahçesinde ve civarında bir şey bulunamadı. Toplu mezarı da zaten oraya yapacaklarını zannetmiyorum. Yani neticede 2016 yılına kadar rejim bu hapishanedeki ölümlerin, insanların kayıtlarını vesairesini Birleşmiş Milletler'e veriyormuş. 2016'dan sonra bu kayıtlar kesilmiş artık, bilgi akışı durmuş. Yani bu şu demek oluyor. 2016'ya kadar öldürdükleri insanları bir şekilde gizlemeleri lazım. Yani kayıtsız alacaklar içeriye ve cenazeleri yok edecekler. O yüzden onu da tutup da o hapishanenin bahçesine gömeceklerini zannetmiyorum. Muhtemelen Şam'ın başka yerlerinde belki bulundu, belki bulunacak toplu mezarlar çıkacaktır ortaya. Çünkü çok fazla kayıp insan var. Bu insanların da bir yerde olması gerekiyor. Ama şu an için benim bildiğim kadarıyla bulunmuş ve cenaze, yani kemiklerin olduğu bir toplu mezar yok. Şimdi Suriye için tabii biz değişik senaryolar kendi kafamızda kurmaya başladık. İlerisi için alternatifler kurmaya başladık. Çünkü devamının ne olacağını hepimiz bilmiyor. Kimse bilmiyor şu an için. Yani kimse bilmiyor derken bizim orada biliyorsunuz bir kültür evimiz var. Bu bina neticede devlete ait bir bina ve bize bir süreliğine verildi kültür evi olarak işletilmesi için. Şimdi yeni kurulacak hükümet binayı geri ister mi? Bizim Çobanbey'de öyle bir faaliyete artık ihtiyaç kalır mı? Çünkü insanlar dönmeye başlıyor. Şu an bile Halep'e, Şam'a dönmeye başlayan onlarca tanıdığımız var. Herkes artık memleketine gitmek istiyor. Gidiyorlar da. Yani bundan bir ay sonra, 2 ay sonra belki öğrenci kalmaz. Belki Türkiye'den dönen Çobanbeylilere bizim orada şimdiye kadar verdiğimiz bu hizmetleri vermemiz gerekir. İnanın bilmiyorum.
Ama Halep'te özellikle çalışmayı niyetimiz var, devam etmeye niyetimiz var. İnşallah Halep'e ikinci bir kültür evi ya da bina açıp oradaki Türkmenlere kültürel manada hizmet etmek istiyoruz. Ama diğer taraftan da tabii artık yeni bir savaş bölgesine, soydaşlarımızın yaşadığı yeni bir savaş bölgesine doğru yönelme niyetimiz de var. Ama biraz daha süre ihtiyacımız var önümüzü görebilmek için.